Evet arkadaşlar, BAHİSCİ Komando'dan herkese selamlar. Nasılsınız? Şimdi e, botla ilgili tekrar bir de mobilden bir video çekmek istedim size. Botun güzelliği ve o tatlışlığıyla alakalı. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Botu kullanımımız basit. E, bu botu kullanırken rahat rahat ve relax olmanızı öneriyorum. Rulet tahtasında çok acele ettiğinizi fark ettim.
Yavru.
Çok acele ediyorsunuz. Etmeyin arkadaşlar. Kaçan sayı kaçabilir. Önemli değil. Şimdi beraber bakalım buna.
Yirmi bir.
Şimdi bak yirmi bir. yirmi bir, on iki, dokuz, dört, tamam. Sakin. Bak. on iki, dokuz ve dört. Oyunu ufak kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ufak kurun. Önce ufak ufak kurmanız gerekiyor oyunu. Ufaktan kuracaksınız. Arkadaşlar bot için YouTube kanalına abone olmalı ve Telegram grubuna kesinlikle olmalısınız. Bana bot için mesaj atmanız yeterli. Zaten bilgiler aşağıda yorumlarda sabitte olacak. Ee, bu bot tamamen ücretsiz bu arada. Ee, dünden beri e, müthiş bir talep var zaten.
Büyük aklıma da
Hani direkt oto cevapla cevaplıyorum. Ee, o yüzden bağışlayınız. otuz beşten kazandık hemen. Hemen oradan bir... Aa, yirmi altıymış. Özür dilerim, yanlış gördüm. Oo, yirmi altı. Bakalım hemen.
O,
on üç otuz bir üç arkadaşlar. Bak şimdi.
o İzmitli varmış. İzmitli.
on üç otuz bir üç.
Merhaba.
Çat çat.
Ben de
Şimdi katlıyoruz.
arkadaşlar. Ama Berat geldiğimden beri en çok yeminle oyna diyor muyum demiyorum.
Katlayarak devam edeceğiz. Şu Kurpiye ablanın beni sesi çok bunalttı ya. Hani
Üçlü.
Kurpiye ablanın sesi gerçekten çok gıcık. Gönder gelsin. Hops altı. Bak altıdan kazandık şimdi. Hemen dönelim bota. on sekiz dokuz diyor arkadaşlar. on sekiz ve dokuz. Bir, bir önceki el kazandığımız için tekrar ufak kurmaya devam edebiliriz. Ama ben yine bu ele de güveniyorum. on sekiz dokuz olarak. Güvendim bir el. Kendi botuma güveniyorum çünkü. Direkt sekize kafa attı arkadaşlar. Mesela direkt. Tekrar dönelim hemen sekize. Hop. beş, on üç, yirmi altı arkadaşlar. Gelelim beş, on üç, yirmi altıya. beş, on üç ve yirmi altı.
Küsuratı tamamen verebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Aynen öyle. Gönder. beş on üç yirmi altıdan devam edelim. Yani botu sadece masaya girince biraz izleyip ondan sonra oyuna başlamanız yeterli arkadaşlar. Mükemmel bir bot hazırladım sizin için. Yani kesinlikle hani kasanızı mutlaka uçuracak bir bot. Yani çok iyi bir bot yani. otuz dörtte yokuz bak şimdi. Hemen ne yapıyoruz? Gel. Hop otuz dört. on dört otuz altı üç. Bak şimdi. on dört otuz altı ve üç. Çarpı çarpı çarpı. Gönder gelsin. on dört otuz altı ve üçten bekliyoruz şu anda. Çok iyi oldu. Yine kazandık oradan. yirmiye dönelim hemen. Bak katlaya katlaya devam edeceğim bu arada. Bak şimdi. yirmiye geldim. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı diyor. Gelelim. Yine katlayalım. Aa, terse gitti. Çok iyi. Bak şimdi. otuz. Bota güvenin yani arkadaşlar. otuz bir, on iki, on bir. Gelelim. otuz bir, on iki ve on bir. Gönder gelsin. <clears throat> Botun linkini bu arada YouTube'a da bırakabilirim ya. Problem yok. Burada yorumlarda botun linkini de direkt bırakmış olurum. otuz üç. Peki şöyle yapalım. otuz beş, dört, on altı. <clears throat> Birden aldık. Devam edeceğiz arkadaşlar. Problem yok. Yani rahat, çok rahat olun ya. Çok rahat olabilirsiniz. Bota güvenin. Kasanızı ona göre emanet edebilirsiniz. Sıfır sıkıntı. on bir yirmi beş sıfırdan hemen devam edecekmişiz. on bir yirmi beş sıfır. Bunda da katlayayım. Size göstermek için. Bunda da katlayayım. Problem yok. Yani hiç çok relax oynayabilirsiniz. Sakin sakin. Kendi kasanıza bunu endeksleyerek oynayabilirsiniz. on dokuz boşta. Çok döndü top orada. Hop on dokuza gelelim. yirmi dört iki yirmi iki. Hmm. yirmi dört iki yirmi iki bakalım. yirmi dört iki ve yirmi iki. Çat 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 çat. Ondan yine kazandı. Dönelim. Hop on. sekiz yirmi altı yirmi beş geliyor. Gönder. Normalde bak şu an vura vura oynuyorum mesela. Yani ısrarcı bir oyun seçeneğiyle. Normalde bunu katlayarak yapsanız sizin için daha kolay olur. Ben botuma güveniyorum çünkü. Ha, siktir, on iki çok iyi. on ikiye sekmesi çok çirkince. Gel bakalım hemen. on iki. yirmi dört, on dokuz, on üç. yirmi dört, on dokuz ve on üç. Ha, siktir. Maksimum masa bahisi iki bin liraymış lan, bahise takıldık. <clears throat> Yine kazandı. Hemen devam edelim. otuz altıdan çat çat hop. otuz altı ne veriyor? on sekiz, on üç, on beş. on sekiz, on üç ve on beş dedik. Yani şöyle yapalım. on sekiz. Ah, yapamadık. Bir an on beşin yerini bulamadım. Şurada gözümün önünde ama. on sekiz, on üç, on beşten yolla bize. yirmi beşte yokuz. Peki şöyle bir şey yapalım hemen. yirmi iki, beş, sıfır geliyor. Hadi bakalım. yirmi iki, beş ve sıfır. bir. Birden devam edelim. on bir, yirmi beş, sıfır. Şöyle yapalım. on bir, yirmi beş, sıfır. Sıfırı çok verdi. Sıfıra biraz yüklenebilirim bu arada. üç el üst üstedir. Sıfır bekliyoruz çünkü. Sıfır bölgeye biraz yüklenmekte fayda var. Hop. Çok güzel oldu. Oradan da aldık. Haydi bakalım. Diyorum ya arkadaşlar, bottan korkmayın. Ya bakiyeniz azalsa bile bottan korkmayın. Sonuna kadar gidin. on üç, on dört, on beş. İki komşudan. Hemen on üç, on dört, on beş yapıyoruz. Bak şu benim için yeterli. Aa dur dur dur. Orası yanlış oldu. Orada şurayı çok açtık. Açmamıza gerek yoktu. Neyse. Ee, arkadaşlar dediğim gibi bota güvenin. beş bin lira benim için yetiyor bu arada. Yeterli. Hani botla ne kadar e, hani kaç el üst üste hani neler yapabileceğinizi sadece göstermek için oyunu uzun tuttum ben. Ee, şöyle de yapabilirim sizin için bu arada. Birden kazandık arkadaşlar. Masaları analiz etmeyi unutmayın. Dediğim gibi Telegram'dan bana yazmanız, YouTube kanalına abone olmanız kesinlikle gerekiyor. Abonelik birinci şart çünkü. Ee, onun dışında ne diyeyim? Bir şey demiyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum arkadaşlar. Bahisçi Komando'dan selamlar, saygılar ve sevgiler.